Kağıt cetveller. İ K'ya gidiyorsunuz. Orada var ya böyle toplu halde alıyorsunuz, <laughs> çıkıyorsunuz.
Evet.
Şimdi biz genel olarak şunları kendimize baz alırız. Bakın şu zemin bir. En şişman yeri burası iki. Sonra inceliyor burası üç, burası dört. Hatta bazen şurayı da. Şimdi biz bunların hepsinin ölçülerini tam buradan bir de mesela kendimize bir yer belirleriz. Şöyle cetveli koyarız. üç aşağı beş yukarı deriz ki bizim alanımız burası. Hatta bu cetvel e, dediğim gibi eğik olduğu zaman tamamen eğerek onun şeklini de hani şu boğaz şeklini de alıyoruz.
Yani deseni çalışacağımız alan anlamında mı?
Kendimize burayı aldık. Çalışacağımız alanı belirleme açısından. İlk önce böyle yaptık.
Tamam.
Şimdi biz bunu kaça böleceğiz? Bir ona karar vereceğiz. Ben böyle mincik mincik çalışmanızı ve çok zaman harcamanızı istemiyorum. Zaten çok az bir zamanımız var. Biz bunu üçe böleceğiz. Şimdi siz ne yapıyorsunuz? Buradan ne demiştik? İşte bir tepesi var, bir boğazı var, bir burası eğim noktası var, göbek kısmı var. Ondan sonra bir de burası var. Hatta şuradan bile bir tane yer alabilirsiniz. Burayı çok fazla kullanmıyoruz. Diyelim ki ne çalışacağız? Genelde hep Hatay pent çalıştınız. Buna lale çalışalım. Ee, serbest bir e, çalışmamız olsun bunda. Şimdi burayı baz aldık ya. Buradan itibaren ne yapıyoruz biz? Buradan itibaren bunun bütün bu yörüngesini o cet şeyle, cetvelle ölçüyoruz. Kaç santim? Ölçtükten sonra bunu üçe bölüyoruz. Sonra atıyorum geldik diyelim ki bir noktası burası. Geldik atıyorum bir noktası burası. Diğerlerini de aynı şekilde. Hepsini aynı şekilde ölçüyoruz. Üçe bölüyoruz. Bu diyelim ki buradan gidiyor. Şu, şu şekilde. İşte atıyorum öbürü buradan gidiyor. Atıyorum öbürü buradan gidiyor. Ondan sonra sizin elinizi bu çizgiler, hani bu ölçüler bittikten sonra elinizi koyuyorsunuz. Bunu da tam ortalamıştık. Buradan bu şekilde kendinize bir yer alarak böyle çizerek o çizgiyi sabitliyorsunuz. Bölünecek alanı. Diyelim ki bunu da çizdiniz. Bunu da sabitlediniz. Sizin uygulayacağınız alan bu. Ya da dediniz ki evet orta nokta burası ama burası çok küçük. Ben oradan yapmak istemiyorum. Bir tane de burayı hani ölçtük ya. Şu alan sizin çalışmak istediğiniz alan. Bu alanı eskiz kağıdını koyuyorsunuz. Ölçülerini alarak çıkartıyorsunuz. Sonra dediniz ki atıyorum şurası boş kalsın şu alan. Ben buraya da bir şey çalışmak istiyorum diyorsunuz. Burayı da ölçüsünü alıyorsunuz. Onu da kenara koyuyorsunuz. Sonra Karar veriyorsunuz. Hani ne çalışacaksınız? O almış olduğunuz eskiz kağıdının üzerine çalışmalar bittikten hemen sonra deliyorsunuz. Getiriyorsunuz, buraya takıyorsunuz. Bir de sağlama yapmanız lazım. Burayı bir ölçün. Sonra burayı bir ölçün. Sonra burayı bir ölçün. Boğazını, bütün her yeri ölçü ölçü bir oturtacaksınız. Sonra eskiz kağıdını deldikten sonra buraya geçireceğiz. Şey yapacağız, kömürleme. Buraya geçireceğiz, kömürleme. Buraya geçireceğiz, kömürleme. Ondan sonra bitecek. Sonra siz bunu alacaksınız, çalışacaksınız. Çalışırken de nasıl? Bunun üzerinde çalışamazsınız. Mümkün değil. Şöyle göstereyim. Bir havlu olabilir. Böyle bir kağıt şey olabilir, havlu olabilir. Koyuyorsunuz böyle dizinizin üstüne. Bunun üzeri de tamamen kumlu, şeyle, kömürlü. Kömürlü olduğu için bunu bu şekilde çevirme olanağınız sıfır. Aksi takdirde üzerindeki bütün her şey gider. Bebek gibi davranacaksınız. Bunu sürekli şuralardan tutarak. Yani oturtturdunuz şöyle. Burayı çalıştınız. Kaldırıp çevirip. Burayı çalışıyorsunuz. Kaldırıp çevirip. Buraya çalışıyorsunuz. Bütün kontürleme işlemi bittikten sonra boyada daha rahat edersiniz. Boyada da yine aynı şekilde böyle. Böyle çalıştığınız zaman, çalışmaya kalktığınız zaman bozulur kontürler. Artı boyalar olduğu gibi akar. Aynen bu şekilde ve yavaş yavaş çalışarak. Objeleriniz birbirinden farklı ama sistem aynı. Onda da aynı, onda da aynı. En geniş, en dar, en uzun yerleri tespit ederek aynen bu şekilde bunları bölerek başlıyoruz.
Bunu sanki üçe değil de dörde bölmek gerekiyormuş gibi geldi bana.
Onu mesela onu alalım. Bunu alalım. Bunda da yine mesela şöyle oturtuyoruz. Bunda da yine bu aşağısını alıyoruz. Şu aradan bir tane alırız. En şişman yerini alırız. Dar yerini birazcık daha şurada. Bunların hepsini aldıktan sonra tabii dediğimiz gibi hani buraya bir kendimizce bir ölçü şey koyuyoruz, çizgi koyuyoruz. Onun etrafından üçe bölerek. Bir de şeye karar vermen, vermeniz lazım. Bunda deseni nereye yapmak istiyorsunuz? Mesela ben deseni şu bölgeye yapmak istiyorum. Ana desen. O zaman şunu hiç hesaplamadan ana deseni şuradan bölerek bunu gerçekleştiriyorsunuz ve şu çizgiyi aldıktan sonra şunu, burasını komple eskiz kağıdıyla şey yapıyorsunuz. Bir de mesela diyorsunuz ki burayı beyaz bırakmak istiyorum. Ben şuraya bir şey yapmak istiyorum. Evet, burayı kullanabilirsiniz. Sonra baktık diyelim, evet buraya bir şey yapılıyor.
Buraya bir şey yapılıyor. Burası çok boş geldi gözünüze. Şu alt kısma da bir şey çalışabilirsiniz. Onda nasıl? Hepsi bitti diyelim. Şu şekilde çok e, dikkat ederek burayı da yine bölüp yine buraya da bir zencirek gibi bir şey çalışabilirsiniz. En azından bunu karşınıza koyduğunuzda hem şu aşağısında hem şurada hem de boğaz kısmında bir desenleme karşınıza çıkacak ve güzel bir çalışma oluşacak. Hal, e, lale, karanfil, sümbül, gül yani karememe üslubunu kullanarak çalışabilirsiniz. Onu da siz bu bölünmeyi gerçekleştirdikten sonra nasıl çizeceğinizi, bu tasarımların kurallarını ben tahtada size anlatacağım. Sonuç itibariyle çalışmaya başlayacaksınız. En azından haftaya kadar bunu bölebilirsiniz. Eşit biçimde. Ve paftalarınız elinizde geldiğiniz zaman burada deseni çizince çok daha hızlı hareket edebilecek duruma gelirsiniz. Bu kadar.